Yozgat'ın kültürel zenginliklerini tanıtan Çamlık Medya, bu hafta yerel halkın günlük yaşamda sıkça kullandığı Eccik deyimini ele aldı. Yozgat sokaklarında yapılan röportajlar, deyimin halk arasında farklı anlamlarla kullanıldığını ortaya koyuyor. Çamlık Medya'nın Yozgatlılarla gerçekleştirdiği röportajlar, Eccik deyiminin çeşitli anlamlarla hayat bulduğunu gözler önüne serdi. Birçok vatandaş bu deyimi birazcık anlamında kullandıklarını belirtirken, bazı Yozgatlılar ise deyimi esprili bir şekilde veya mizahi bir amaçla kullandıklarını ifade etti. Çeşitli yaş gruplarındaki Yozgatlılar, deyimin şehrin kültürel mirası olarak değer taşıdığına dikkat çekti.
Evet. Etçik ne demek?
Etçik. Hiç duymadım ben öyle bir şey. Yozgat yöresine ait bir şey mi?
Yozgat'ta da çok konuşuluyor yani.
Etçik. İlginç. Hiç duymadım ya.
Duymadın mı?
He.
Sen eskilerdensin ya, nasıl duymazsın?
Ben 60 senedir Yozgat'tayım. Etçik ilk defa duydum ben.
Kopya verebiliyor muyuz?
Yok. Evet. Etçik ne demek?
Azıcık.
Etçik.
Azıcık.
Yaklaştın ama etçik ne demek?
Azıcık diye biliyorum ama.
Neymiş?
Azıcıymış.
Bildin mi? <laughs> Ben daha eskiyim demek ki.
Yani etçik, yani etçik öte git derler.
Ha, şimdi hatırladım da.
Anladın mı?
He.
He?
Ben etten, etçikten anladım.
Hatırladın mı? Yok.
Biliyor musun? Etçik.
Aklında et olduğu için.
Ya.
Etçik he. Ben de aklımda et var. Oradan geliyorum da ondan.
Yani et, yani açık, etçik.
Ama hatırladım yani.
Hani açık öte git derler.
Anladım. Şimdi hatırladım.
Hatırladım.
Demin aklıma gelmedi ama eskilerden deyince he doğru.
Ama ben sana tüyo verdim. Eskilerdensin dedim, bilirsin. Tamam.
Ama öyle bir şey olduğunu hatırladım artık.
Tamam. Evet. Etçik. Ne demek?
Etçik azıcık.
Azıcık.
Evet, etçik.
Azıcık.
Azıcık değil mi?
Bence de azıcık.
Azıcık.
He?
Etçik, tuz, etçik yani.
Azıcık.
Azıcık.
Ne demek?
Bence de azıcık demek. Ben de öyle biliyorum. Azıcık.
Etçik.
Evet. Değil mi? Kayseri'de de deriz.
Kayseri'de.
<laughs> Kayserili mi?
Kayseri'de misin?
Evet. Azıcık diye biliyorum ben de.
Yozgat'ta demiyor mu? Yozgat'ta da.
Yozgat'ta daha çok deniyor, evet. Arkadaşımdan biliyorum, o Yozgatlı. <laughs>
Yozgat'ta mısın?
Evet.
Annem bildi ama.
Evet. <laughs> Annem buralı.
Annem baban hani onlar konuşurlar değil mi?
Evet, onlar Evet, onlar daha çok konuşuyorlar.
Eskiler daha çok konuşuyor değil mi? Ne diyorlar?
İşte etçik beri gel, etçik öteberi mesela derler. Yani oradan biliyoruz.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Etçik ne demek?
Et yemek.
Etçik, etçik.
Etçik bilmiyorum vallahi. Köylü.
Ya Yozgatlısın bilirsin ya. Hani büyükler der ya böyle. Etçik.
Etçik yani az veriyor, etçik veriyor. <laughs> Öyle.
He. Anlamı ne?
Az vermek.
Az vermek.
Az vermek.
Etçik ne demek?
Etçik. Biraz değil mi? Biraz. Biraz anlamına gelmiyor mu?
Yaklaştın ama.
Ya böyle çok az, hani minimum düzeyde değil mi? Öyle değil mi? Etçik biraz, etçik verini falan filan.
Evde konuşuyorlar mı şöyle etçik? Ne diyorlar?
Yok abi.
Etçik.
Biraz diyorlar abi. <laughs> Etçik demiyorlar.
Etçik ne demek?
Birazcık, azıcık demek.
Azıcık.
Evet, azıcık mesela çayıma azıcık şeker koyabilir misin?
Evde ne konuşuyorlar sana? Etçik mi diyorlar, azıcık mı?
Azıcık diyorlar.
Azıcık diyorlar.
Evet.
Etçiği nereden duydun peki?
Yozgat şivesinden şeylerde yani bazıları diyor.
Ne diyor?
Ecicik diyor.
Etçik ne demek?
Etçik mi? Etçik ben bilmiyorum ya.
Etçik ya eskilerdensin. Etçik derler ya etçik.
Ha, ezicik.
Evet, etçik. Evet.
Ezicik yani nasıl diyeyim, çok cüzi bir şey mi olmuş oluyor?
Etçik.
Etçik. Etçik ona derler yani, etçik. Etçik değil. He. Yani çeyran çeyranın şeyine yani etçik diye. <laughs> Öyle derler.
Etçik ne demek?
Bilgim yok abi.
Ha, vardır ya etçik şöyle etçik.
Etçik mi?
Ya, etçik derler ya.
Ecik mi etçik mi abi?
Anlamı işte etçik. Etçik. Anlamı ne etçik? Ne demek?
Çıkmadı abi.
He? Nerelisin?
Yozgatlıyım da abi, buralıyım da.
Ama bilirsin Yozgat'ta çok konuşuyorlar. Yani bebeler, dedelerin, annen böyle bunlar eskiler çok konuşuyor.
Etçik abi ha?
Yok mu?
Yok abi, çıkmadı vallahi.
Etçik ne demek?
Etçik mi?
Etçik.
Etçik.
Hani derler etçik.
Azıcık.
Azıcık.
Az. Etçik değil mi?
Evet.
Az.
Az, az anlamı.
Evet.
Etçik.
Doğru, az anlamına gelir.
Ne derler mesela eskiler, ne derler sana?
Etçik. Etçik. Etçik al mı derler? Etçik.
Az yani, anlamı az.
Yani. Öyle derler. Etçik al. He, etçik öte git. Yani.
Etçik öte git.
Aynı dayı, ben de onlar. Yani öyle diyorlar dayı.
Ne diyorlar?
Etçik diyorlar. Etçik öte git. He, Yozgatlar herhalde öyle diyor. Ben Ankaralıyım da bilmiyorum. Yozgatlı değilim ben.
Olsun. Ankara'da mı öyle diyorlar?
Yok, Ankara'da değil de benim Yozgatlı arkadaşlarım falan öyle diyor yani. Etçik, etçik öte git diyorlar ya. Öyle diyorlar dayı. <laughs>
Alabilirsin. Evet. Etçik ne demek? Etçik.
Etçik.
Yani et mi? Ne ki?
He?
Et demek mi? Ne demek?
Etçik.
Etçik.
Et demiyorum.
Sen biliyor musun?
He?
<laughs> La ben de bilmiyorum abi et. Hiç.
Büyüklerin hiç konuşmam. Yozgat'ta duymadın mı?
Yok hiç duymadım abi.
He?
Vallahi hiç duymadım.
Hani derler ya etçik biraz.
Hiç.
He?
<laughs> Yok ben uzak kaldım bek.
Değil mi?
He.
Etçik ne demek?
Etçik ne demek abi? Bizim Yozgat dilinde daha çok Türkçeden hariç azıcık demek. Şöyle aynen
Azıcık. Peki büyüklerim konuşuyor mu hiç?
konuşur abi. Yozgat'ta zaten hiç Türkçe konuşan yok abi.
Etçik Türkçe ama eski dilde yani Yozgatlıca
O eski Türkçeyse onu bilmiyorum abi. Biz demek ki eskide kalmışık daha Yozgat'ta.
yani bunu birçok ilde konuşurlar. Mesela Sivas'ta konuşur. Sivas yöresine ait gerçi de.
He.
Etçik.
Ecik şöyle azıcık, azıcık öteye kaç, azıcık beri gel.
Evet. He, he, he.
Heh.
Tamam.
Aynen abi.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Etçik. Etçik ne demek? Anlamı.
Küçük et.
He?
Küçük et.
Etçik.
Etçik.
Küçük mü?
Küçük et olmuyor mu?
Et demiyorum bak.
Ne diyorsun?
Etçik.
Et.
Et, et.
Eç. Etçik. Az. Az demek değil mi?
He.
Etçik. Az tamam.
Niye et dedin?
Et anladım. <laughs>
Teşekkür ederim.
Ne demek? Biz teşekkür ederiz.